Bunun dışında baktığımızda Borsa İstanbul tarafında iki bin dört yüz altı e, direnç seviyelerine yaklaşmış e, bulunmaktayız. Bugün hafif e, satıcılı bir açılış olabileceği kanaatindeyiz. E, özellikle baktığımızda U S otuz, U S beş yüz e, dahilinde e, dünya konjektöründe, e, Çin tarafında, Asya tarafındaki rakamsal ifadeler yatay seyirde şu anda. Biz de ondan bir etkiyle birlikte yatay seyirde bir açılış beklentisi içerisindeyiz ama iki bin dört yüz altı seviyelerinin e, gün içerisinde tekrardan kırılabileceği ve yukarı yönlü e, hareketin devam edebileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Özellikle X-Bank endeksinin güçlenmesiyle birlikte önümüzdeki hafta hatırlarsınız, e, Cuma kapanışı yüzde iki nokta sıfır altı seviyelerinde olmasının en büyük etkisi X-Bank'tı. Biz X-Bank'ın yoluna devam edebileceğini, e, endeksinde belli bir oranda taşınmaya devam edebileceğini, ancak ilk olarak iki bin beş yüz rakamların direnç olarak karşımıza çıkacağını, iki bin beş yüzlerin üzerinde şayet kalıcı olursa e, bu enflasyonist rakamlar çerçevesinde e, zaten eski grafik verilerine baktığımızda e, belli bir rally hareketinde olabileceğini bizler düşünüyoruz.
Evet.